Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Kasım ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, 2 Kasım'da Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Para evinizde olacak ayın 20'sine kadar. Bu dönemde özellikle parayla ilgili düşünceler, bütçe hesaplamaları, düzenlemeleri, bazı banka işlemleri, faturalar, yani bu alanlara biraz daha fazla zihinsel enerjinizi yönlendirebilirsiniz. 8 Kasım'da gezegeniniz Venüs Terazi burcuna geçecek, burcunuza geçiyor. Bu sizin için gerçekten güzel bir haber. Tüm cazibeniz, çekiciliğiniz üzerinizde olacak. Evet, o Venüs kendine ait o tüm enerjisini bol miktarda size yansıtacak. Güzellik, sanat, estetik, aşk, ilişkiler, sevgi, parayla ilgili konularda Venüs burcunuzdayken çok daha şanslı bir pozisyondasınız. Rahatlıkla estetikle ilgili, güzellikle ilgili, kişisel dış görünüşünüz, imajınızla ilgili yenilikler yapabilirsiniz bu dönemde. 12 Kasım'da Mars'ın da burcunuza geçmesi özellikle aşk, ilişkiler, cinsellikle ilgili konuları çok hareketlendirecek gibi görünüyor. Burada zaman zaman ilişkilerde mücadele de olabilir. Ancak Venüs'ün etkisi oldukça heyecanlı durumlar da ortaya çıkarabilir sevgili teraziler. Evet, 11 Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay doğuyor. Bu yeni ay ile beraber bütçeniz, para, kazançlarınızla ilgili konularda bir yenilik olabilir. Yeni bir iş imkanı olabilir veya maaşınıza zam gelebilir veya bazı ticari konularda hareketler olabilir, anlaşmalar yapabilirsiniz. Alışverişler de yapabilirsiniz tabii ki ya da var olan paranız, mal varlıklarınız için bazı yatırımlar planlayabilirsiniz bu Akrep yeni ayı ile beraber. Evet, 20 Kasım'dan itibaren Merkür Yay burcuna geçecek ve 22 Kasım'da da Güneş Yay burcuna geçecek. Ayın son haftası özellikle Yay burcundaki bu hareketler sizin de seyahat etme arzunuzu arttırabilir ki Merkür 3. evinizde ilerlerken seyahate de çıkabilirsiniz. 26 Kasım'da 3 derece İkizler Burcu'nda da bir dolunay var. Bu belki de uluslararası bir seyahat olabilir. Yabancı kültürlerle yapılacak bazı ilişkiler olabilir. Yeni tanışmalar olabilir. Yabancı kültürlerden kişilerle tanışabilirsiniz. Onlarla bir araya gelebilirsiniz. Eğitimle ilgili konular veya akademik konular, yüksek öğrenimle ilgili konular yine İkizler Dolunay'ında bir şekilde netleşebilir, görünür hale gelebilir. Daha önceden başlamış bazı girişimleriniz varsa, beklentileriniz, amaçlarınız, hedefleriniz varsa bu dolunayla beraber bunlar netleşebilir, karar verebilirsiniz ya da Bu alanlarda dönüşümler yaşayabilirsiniz. Evet, ayın son günlerinde özellikle Güneş-Neptün karesi, Güneş-Merkür karesi zaman zaman bazı konularda aşırı hayalperest ve idealist davranmanıza da neden olabilir. Siz de özellikle iş hayatınızda, günlük hayatınızda veya seyahatlerde biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Burada dalgınlıklar, karışıklıklar günlük yaşamı birazcık aksatabilir sevgili teraziler. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.